Merhaba arkadaşlar. Bugün evlerden bahsedeceğim. Bu video kısa olacak. Birinci ev bize neyi gösterir? Direkt kendimizi gösterir. Fiziksel sağlığımızı gösterir. Karşı tarafta bıraktığımız ilk imajı gösterir. Ve birinci evle beraber onuncu ev ne olmak istediğimizi, enerjimizin aslında nereye aktığını bize gösterecek. İkinci ev özdeğer, öz saygı, para, bunun dışında maddi manevi değerlerimiz ve aslında en temelde kendi kazandığımız para, kendi kendimize kattığımız değer demek. Yani burada kendimiz yapıyoruz. Öz değerimizi, öz saygımızı, paramızı, e, maddi manevi değerlerimiz ve yeteneklerimiz bu evde bizimle alakalı. E, bunun dışında ikinci ev e, cinsellikle de bağdaştırılıyor. Ama e, ben bunu daha çok sekizinci evle bağdaştırıyorum. Üçüncü evde e, zihnimiz, kardeşlerimiz, e, genel en yakın çevremiz, akrabalarımız. Dördüncü ev e, aslında iç dünyamız, e, aslında ana dünyamızda biz kimiz bunu gösteriyor. Ailemiz, e, gayrimenkuller e, dördüncü evin konusu ve aslında e, sevgiyi yaşadığımız alan, yani burada buradan e, kalp çakramızın da nasıl bir durumda olduğunu da görebiliriz. Yani e, kalp çakramızda çok bağlantılı bir alan sevgi duygumuzla, özellikle öz sevgiyle çok bağlantılı bir ev. E, ve aslında köklerimiz, aile bağlarımız, e, en temelden getirdiğimiz şeyler, ta atalardan getirdiğimiz şeyler bu evde olacak. Beşinci ev, e, hobilerimiz, e, aşk, belki aşkla yaptığımız şeyler, bize Mutluluk veren şeyler, keyif veren şeyler beşinci evimiz. Altıncı evimiz e, genel sağlığımız ama e, böyle genel sağlık, böyle çok ciddi bir şey yok. Hani hastalıklar evimiz de altıncı evimiz ama böyle ciddi şeyler değil, normal. E, küçük hastalıklar, böyle bizi yormayan e, şeyler. Onun dışında e, iş hayatımız da altıncı evle ilgili, çalışanlarımız da altıncı evle ilgili oluyor. Bazen gündelik işlerde altıncı ev, e, evcil hayvanlarımız da yine altıncı ev. Yedinci ev e, en temelde ikili ilişkiler. E, tabii ki ikili ilişkiler her zaman dostluk ve e, sevgililik değil. E, evlilik de bu e, evin konusu, yedinci evin konusu. Ortaklık da bu yedinci evin konusu. Ama açık açık yapılan düşmanlıklar da yedinci evin konusu. E, sekizinci ev e, ölüm, miras gibi e, konuları içeren ev, e, cinsellikle bağlantılı ev, e, en temelde bunlar. Bunun dışında sekizinci ev bizim e, krizler evimiz aynı zamanda. Dokuzuncu ev e, üniversite, akademik kariyer, e, yabancılar, yurt dışıyla alakalı işler dokuzuncu ev. E, onuncu evde en temelde <laughs> kariyer ve statü. E, on birinci ev e, umutlarımız, hayallerimiz, e, arkadaşlarımız, dostlarımız, e, bunlar. on ikinci evde en karanlık olan evimiz aslında kader e, teması içeren evimiz. Yani burada ne olduğunu gerçekten çok fazla göremiyoruz. E, burayla ilgili bir transit varsa e, çok fazla yönetemiyoruz. E, burası kadersel bir alan. Yani çok fazla bizim etkimiz yok açıkçası. E, yani orada Allah'a teslimiz açıkçası. Orada çok bir şey, bizim yaptığımız bir şey çok e, etkisini göstermiyor. Tabii ki e, bilinç olarak aşkın bir ruhsanız bu ev aslında çok daha güzel şeyleri de gösteriyor olabilir. Ama belli boyuttaki ruhlar için bilincimiz belli bir boyuta gelmediyse kader, yani Allah'a teslimiz, orada yapacak bir şey yok.
Bu şekilde daha artık benlik algısının bittiği bir ev aslında, e, ilahi olana da yaklaştığımız bir ev bence. Heh, bilinç altımız en temelde on ikinci ev. Çünkü on ikiden sonra tekrar bire dönüyoruz. Bilinçaltımız da on ikinci ev. Yani oradaki gezegenler bilinçaltımızı inanılmaz şekilde, e, yönetiyorlar varsa gezegen. O yüzden bilmediğimiz taraflarımız işte bilinçaltımızın ne kadar farkındayız ki kendimize belli bir karakter biçiyoruz ama aslında o, e, zihinle yaşadığımız, e, biz değiliz. Yani bilinçte yaşadığımız, e, biz de değiliz tümüyle. Aslında, e, ruh, beden, zihin üçlüsüyle yaşadığımız, e, şeyiz, yani bir bütünüz. on ikinci evde böyle, bu şekilde. Bugün, e, anlatmayı düşündüğüm şeyi anlatmamış olsam da en azından üç tane konu anlatmış oldum. Dediğim gibi ben de, e, kendimi hala bu alanda geliştiriyorum. Zaten astroloji derya, e, asla ben öğrendim, bitti denilemeyecek bir alan. E, belki otuz yıl sonra, elli yıl sonra nasipse hala pişmeniz gereken bir alan bile olabilir. En nihayetinde benim amacım, e, yüce bilincin biz bu küçük zerrelere nasıl tesir ettiğini anlamak, oradaki bütünlüğü görmek. E, tabii ki siz de haritalarınızı araştırıyorsanız biraz kendinizle ilgili fikir edinmek adına sizin için güzel olacak. Ama zamanla hem ben, e, yeni videolar yükledikçe hem de siz belki, e, beni dinledikçe, belki başka kanallardan faydalandıkça haritanızı daha iyi anlayacak seviyeye geleceksiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.